Gençler hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Eyvallah, sağ olun, ben de iyiyim. Gençler size mutlu bir haberim var. Artık abone SS diye bir şey yok. Free Linkler sunucusundaki kilidi kaldırdım. Bakın kilit kalktı. Ayrıca saat 10-11 civarından beri, saat şu an 5.30 sabah, sabahın 5.30. Tamı tamına 10 tane panel paylaştım. Bak güncel 10 tane panel var. Discord'da olsun, Telegram'da olsun. Paneller dolu. Sizden tek bir ricam var. Ne biliyor musunuz? Şu an sen bu videoyu izliyor olacaksın. Bu videonun altına bir yorum, bir beğeni, bir de abone olacaksın. Bana SS atmana gerek yok. Sana güvenerekten geldim buradaki kilidi kaldırdım. Artık abone SS diye bir şey yok. Ne sen yorulacaksın ne ben yorulacağım. Bir sürelik yok yani. Bir süre burası açık kalacak. İstediğin paneli aç kullan. Senden isteğim sadece buydu. Abone olursun, bana atmazsın. Artık orası sana kalmış. Ayrıca Telegram'a geldiğiniz zaman Telegram'dan gruba katılmadan eğer ki panele girmeye çalışırsan ve ben bunu yakalarsam süresiz ban yersin. Tamam mı? Bunu da aklının bir ucunda bulunsun bu. Arkadaşlar bir de artık şu sorudan sıkıldım. Panele giremiyorum. Linki geçemiyorum. Link perisi katma. Şöyle katma. Böyle yapma. Gençler bak ben buraya linki katmışım. Altına K'yi yazmışım. Buraya da linki geçemeyenler izlesin diye koskocaman yazı katmışım. Altına YouTube linkini katmışım. Buraya bir kere basıyorsun. Linki geçemiyorsun eğer. Bir kere tıklıyorsun.
Merhaba, bu videoda
Adam anlatıyor size buradan. Adam nasıl yapacağını sana anlatıyor. Onu da geçtim. Şu K kısmını bir türlü hala çözemediler. Arkadaşım ben buraya bunu yazmışsam sitenin şifresi budur. Sen gidip bunu niye bölüyorsun ya? Şuradan niye bölüyorsun bunu? Ben anlamıyorum ki. Hemen hızlıca yoruldum artık. Hızlıca şunu şuradan kopyalayayım. Google'dan açalım. Ben Google'a girdim çünkü Opera'dan olmuyor. Şuradan ben zaten tamamlamışım görevi de. Ben görevi tamamlamışım. Şunun keyini de maksat açıyorum diye size göstereyim ben. Şuradan şöyle hızlıca. Bakın gençler gördünüz değil mi? Şu an açık. Hadi buna girmiştim zaten. Bunu geçelim. Şuradan geç şunu.
Şuradan başka bir tane hemen alalım. Şuraya yapıştıralım. Aynen. Bakın şimdi ekran bu değil mi? Bu bilgisayar ekranı, telefonda farklı olur. Şuradan önce ben robot değilim'i seçiyoruz. Doğrulamayı başlat diyoruz. Çıkan ilk siteye giriyoruz. Bakın adım adım gösteriyorum. Açılan sitede 15 saniye oyalanın. 15 saniye. Sayın içinizden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bitti. Herhangi bir reklam sitede. Bak şurada reklam yazıyor değil mi? Bak koskocaman reklam. Aç diyorsun. 5 saniye burada oyalanıyorsun. 1, 2, 3, 4, 5. Bitti değil mi? Geliyorsun geri buraya. Kontrol et diyorsun. Bitti. Başarılı. Hemen açıldı kilit. Ne diyor burada? Buraya K yazmışım. Tamam bak. Orada göremezsen eğer. Hani burayı bazılarınız görmüyor ya artık, nasıl görmüyor bilmiyorum. Onun için buraya da yazmışım ayrıca. Kopyalayın bunu. Tıklayın vesikalı panele. Anahtar kısmına girin. Ne olmuş buna? Yanlış anahtar. Bakın gözünüzün önünde bunun demek ki yanlış anahtar diyorsa bunun süresi dolmuş arkadaşlar. Bana buraya girdiğiniz zaman siteye giremiyorum. Bak tamam eyvallah böyle olabilir. Site açıldığı halde siz bana giremiyorum yazıyorsunuz. Ben o an sitenin içindeyim, siz bana giremiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşlar bir VIP'ni açın. Ondan sonra bilmem kapatın, bir şeyler yapın. Siz uğraşmadan direkt yazıyorsunuz bana ya, ben anlamıyorum ki. Hadi bunu geçtim. Tamam mı? Onu geçtim. Geliyoruz buraya. Şuradan şunu kopyalıyoruz. Çat diye şuraya bir kere giriyoruz. Hadi bunu da yapmışım, tamam bak. Bunu da yapmışım. Şuraya kopyala. Şifresi neymiş? Şifresi de bu. Şifreyi şeyden alırız. Şuradan şunu alıp zaten link geçmeyi gösterdim. Direkt siteye gireyim. Bakın bu site de açık şu an değil mi? Yani arada süresi bitmiş olabilir. Yani bazı panellerin süresi bitmiş olabilir. Çünkü sen videoyu 2 gün 3 gün sonra görüyorsun. 2 gün 3 gün sonra karşına çıkıyor. Aynı dakika çıkmıyor. Hadi aynı dakika çıksın. Ben 10 tane panel paylaşmışım. Bir tanesi kapansın, iki tanesi kapansın. Sen hemen niye bırakıyorsun ki? Yok bana o kapalı diyorum, bu kapalı. Arkadaşım bir gez, bir bak. Yani geliyorsun buna tıklıyorsun. Buradan linke basıyorsun, yapıyorsun. Bakıyorsun panel kapalı. Tamam, kapatıyorsun, gruptan çıkıyorsun. Böyle yapmayın ya. Bir bakın bir sürü panel paylaşmışım. Tek tek bakın hepsine, hepsi açık. Ondan sonra bu panele girersin. Burada adres sorgu çalışmaz, çık. Bu panele gir, burada adres çalışır. Yani biri beş parmağın beşi bir değil ki. Hepsi aynı değil. Tükendim ya ben size anlatmaktan.
Ondan sonra neyse bu kısımları geçelim. Aynısı burada da var zaten. Telegram'da da. Dolu dolu paneller. Şimdi açık olanlara şuradan bir göz atalım çalışıyor mu diye. Şimdi siz dersiniz çalışmıyor. Şuradan hemen aratalım. Bak sonuç bulundu. Hiç çalışıyor değil mi? Diğer paneli aç. Bu panelde VIP'ni kapatalım. Ad soyad, ad soyad, plus. Bir dakika açsın. Geri dön. Ha bu arada arkadaşlar ekrana gelmişken söylemeyi unuttum, söyleyeyim.
Bir sokak başında
Panel sahipleriyle hiçbir, bak kesinlikle hiçbir bağlantımız yoktur. Gidip de adamdan bir panel alıp dolandırılıp bana gelip yok ben dolandırıldım, yok bana şöyle oldu. Bu beni alakadar etmez. Ben sana ücretsiz panel vermişim. Kullan ya, ücretsiz panel vermişim, kullan. Niye gidip başını derde sokuyorsun? VIP alacaksan da gel bana yaz. Varsa elimde VIP ben sana veririm zaten. Bu neden çıkmadı? Roket atar. Sonra aşağıdaymış. Bak bu da çıktı, bu da çalışıyor. Şunu da açalım da şunu. Ad soyad bu. Hemen şuradan da bakın hepsinden tek tek giriyorum gözünüzün önünde bak ha. Bak bu da çalışıyor, bak gözünüzün önünde yapıyorum. Yok şöyle yok böyle. Sonra mırın kırın etmeyin. Mırın kırın etmeyin bana. Bak hepsi tek tek çalışıyor bak hepsi. Şuradan hemen şuna da bakalım. Roket atar. Aynen. Ekstra bir şey daha sorgulatalım ve vesika değil de. Numaraya da bakmayalım. Şimdi neyse numaraya bak, adamın numarası. Bak bir sürü numara var adamın adına. Ondan sonra sülale sorgu. Gel. Tak tak. Hepsi çalışıyor. Adres. Tak tak. Ne diyor? Bir hata oluştu. Lütfen yetkiliyle iletişime geçin. Tamam bak normal. Adres çalışmıyor olabilir. Ehliyet sınav sorgu. Tamam bak bu da çalışmıyor olabilir. Burada bunlar yoksa gel buna, buradan devam et. Buna gel buradan buna buna buna, yani hepsi sırayla arkadaşlar. Beni umarım anlamışsınızdır. Umarım beni anlamışsınızdır. Bu videoyu izliyorsan senden ricam sadece videoyu beğen, yorum yap, abone ol. Başka hiçbir şey senden istemiyorum. Ondan sonra kanallarıma destek verirsin.
Yani bir süre artık bu sunucu açık olacak. Şu free linkler sunucusu açık kalacak. Abone ses atmanıza gerek yok. Atarsanız da size kalmış artık. Yani ben rol vermeyeceğim artık, açık burası. Ondan sonra arkadaşlar gruplarda artık ben yetişemiyorum çünkü sayımız yani hızlı bir şekilde arttı. Artmaya da devam ediyor. Ben adminlik yapabilirim diyen varsa aranızda özele gelsin. Bir konuşalım. Ondan sonra duruma göre bakalım, tamam. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.